Evet arkadaşlar, Remington 3 numara tavşana takla attırdı. Bismillah, Allahu Ekber. Senenin ilk. Herkese merhaba. Ben Halis Özalp. Bugün bu düz arazide tavşan arıyoruz. Hava bulutlu. Ufaktan yağmur atıyor. İnşallah güzel görüntüler alırsam sizlerle paylaşacağım. Tüfekte 3 şok takılı. Bugünkü kullanacağım fişek Remington 3 numara. İnşallah tavşanı da kullanmak istiyorum. Herkese rastgele. Hay maşallah. Bir tane tavşan almak nasip oldu. Bismillah, Allahu Ekber. Bismillah, Allahu Ekber. Hemen keselim. Bismillah, Allahu Ekber.
Kuzu kuzu. Ben sana ne dedim? İşaret ettim. Dedim tam yeri. Yatabilecek yer diye. Evet arkadaşlar. Remington 3 numara tavşana takla attırdı. Tavşanın yattığı yer hemen şurası. Ben buradan geliyordum. Kendisine buraya çok güzel bir yer yapmış. Burada yatıyordu. Aynen bu şekilde. Böyle burada yatıyordu. Hemen fırladı. Tek atış almak nasip oldu. Böyle arazide yavaş yavaş gezeceksin. Çok da ses yapmayacaksın uzak kalkmaması için. Ay maşallah.
Oradan mı kalkmış abi?
Evet dayı buradan kalktı. Dayı sıcak hissediyor. Sıcak hissediyorum. He? Olsun. Ara boşluklar var. Tavşanla buradan korunaklı yer mi var? <clears throat> Helal olsun daima. Koş koş kes kes. Kes dayım kes. Can çekiştirme.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Bu da saçlı bir şey.
Hemen kes dayım hemen. Hay maşallah. Evet arkadaşlar. Dayım tavşanı saniyesinde <laughs> düze çıkmadan vurdu çok şükür. Bugün de yeni bir av günündeyiz. Tebrik ediyorum dayı.
Teşekkür ediyorum.
Bu sene ilk tavşan herhalde.
İlk tavşanım.
Hay maşallah.
Senin sayende Halis Ustam, teşekkür ediyorum sana.
İnşallah hepimize. Hayırlı olsun dayı.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bayağı esaslı tavşanmış maşallah. Hay maşallah.
Hay maşallah, çulluklarımız gelmiş. Hay maşallah. İyi düştü. Bismillah, Allahu Ekber. Senenin ilk çulluğu. Herkese rastgele. Senenin ilk çulluğu. Hay maşallah, herkese rastgele. Güzel bir vuruş oldu. Avımıza devam ediyoruz.